Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda CSGO Jailbreak'te son durum nedir onları paylaşacağım sizinle. Hadi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Biliyorsunuz ki arkadaşlar CS2 çıktı ama bayağı bir eksikle birlikte çıktı. Topluluk sunucu kısmında eksikler vardı, oyun içi kısmında eksikler vardı. Bunların çoğu kısmını düzeltmeye başladılar ama topluluk kısmını uzun bir süre geçmesine rağmen hala düzeltememişlerdi. İlk başta topluluk kısmında sunucuları aktif etmediler, sonrasında aktif ettiler, sonrasında pro sunucuları aktif oldu, surf sunucuları aktif oldu, AWP sunucuları aktif oldu. Evet arkadaşlar, şimdi de artık jailbreak sunucuları açılabilir durumda, bilginiz olsun. CS2'de arkadaşlar jailbreak oynayabilirsiniz. Tabii ki CSGO kadar zevkli olur mu bilmiyorum. Bunu kendim de hala tatmadım ama CSGO kadar zevkli olacağını da şahsen düşünmüyorum. Ama bizim de biliyorsunuz ki CSGO'da bir güzel bir sunucumuz vardı. CS2'de aynı şekilde sunucumuz devam edecek. Bazı arkadaşlarımız bize sürekli soruyor. Ne zaman açılacak? JB ne zaman açacağız? Hadi açalım sunucuyu diye. Şu anda sunucumuz açık. AWP ve Pro oynanabiliyor. Surf oynanabiliyor. Ama arkadaşlar çok kısa bir süre içerisinde jailbreak sunucumuzu aktif edeceğiz. Jailbreak sunucumuzu şu anda da aktif edebiliriz ama şu an aktif etmeme sebeplerimden bir tanesi eksik bir şekilde jailbreak sunucusunu aktif etmek istemiyorum. Çünkü eksik bir şekilde sunucuyu aktif edersek çökmeler olacak, oyun içinde hatalar olacak, bug'lar çıkacak, bir şeyler olacak ve oyuncuların oyun zevki bozulacak arkadaşlar. O yüzden her şey daha çok oturmuş bir şekildeyken sunucuyu açmak istiyorum. Bu süre zarfında sunucumuz açık olacak ama dediğim gibi Pro'dur, AWP'dir gibi modlara oynayabileceğiz. Jailbreak modunu da kısa süre içerisinde aktif etmeyi düşünüyoruz. Açıklama kısmındaki Discord'umuza gelebilirsiniz ve Discord'umuzdan sunucumuz açıldığında duyurular paylaşacağız ve oradan bilgilenebilirsiniz. Evet, şu anda o zaman CSGO Jailbreak'i neden aktif etmediğimizi herkes daha net bir şekilde anlamıştır. Çünkü bizim her zaman CSGO'da da ilk amacımız güzel, sorunsuz ve oyuncuların zevkini arttırabilecek bir sunucu oluşturmaktı. Şu an CS2'de de aynı şeyi yapmayı düşünüyoruz. Yani oyuncularımıza sorunsuz, bugsız ve en güzel şekilde zevk alabilecekleri bir ortam oluşturmak istiyoruz. O yüzden en güzel, en kaliteli sunucuyu oluşturup o şekilde aktif vermek istiyoruz. Yani eksiklerle, bug'larla, şu anki çoğu sunucunun yaptığı gibi eksik, bug bir şey, bug'ların olduğu bir şekilde jailbreak sunucumuzu açmak istemiyoruz. Her şey daha böyle sağlam bir zemine oturduktan sonra sunucumuzu aktif etmeyi düşünüyoruz. Açıklamadaki Discord'a gelebilirsiniz. Bütün detayları oradan paylaşıyoruz zaten. Çekilişler yapıyoruz. Bazen etkinlikler yapıyoruz. Siz de gelip katılabilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Çok kısa bir süre içerisinde CS2 Jailbreak sunucumuzda görüşmek üzere diyoruz. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Görüşürüz.